Dedemizden gelen meslek bu. Sattıkları şu an biraz durgun.
Merhaba sevgili seyirciler. Hayvancılığa Sektörel Bakış programıyla İzmir Torbalı'dan sesleniyoruz. Artı Silaj Tam Rasyon işletmesinin deneme çiftliğindeyiz. Yanımızda da Hatice Solmaz var, işletme müdürümüz, üretim müdürümüz. Kendisine işletmemizdeki hayvanların beslenmesi ve ülkemizdeki hayvan beslenmesiyle alakalı bilgiler alacağız, sorularımız olacak. Ülkemizde bildiğiniz gibi et maliyetleri özellikle çok yükseğe çıkmaya başladı. İthal etler ülkemize gelmeye başladı. Bu yüzden üreticilerimiz alternatif üretim, ham madde arayışına girdiler. Nasıl mal edebiliriz, nasıl ucuza mal edebiliriz diye soru soruyorlar. Biz de bu sorunun cevabını aramaya geldik. Şimdi Hatice Hanım'la beraber bu sorularımıza cevap arayacağız. Merhabalar Hatice Hanım, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi ekranlarda her zaman beraber bu programları yaptık hayvan besleme konusunda.
Evet.
Şimdi ülkemizde bildiğiniz gibi bir ithal et furyası çıkmaya başladı. Marketlerde ucuz et çıkmaya başladı. Bu yüzden üreticilerimiz kendi elindeki hayvanlarını piyasaya satamaz oldular. Maliyetler yüzünden çok yüksek fiyatlara çıkmaya başladı. Bu maliyetleri nasıl düşürebiliriz? Ham madde maliyetlerini veyahut da hayvan besleme konusundaki maliyetleri nasıl düşürebiliriz?
Evet Özer Bey, aslında daha önce bu konuyu konuşmuştuk. Fakat şimdi canlı olarak herkese göstereceğiz burada. Hayvanlarımızı burada 3 padoğa ayırdık. Bunların arasında 12 aylık olanlar da var. Bunlar şu grubumuz bizim 13 aylık. Bunlar 13 aylık fakat bugüne kadar hiç yem yemediler. Tamamen doğal beslendiler. Bizim kendi yaptığımız silajlarla, yani bu tam rasyon dediğimiz ürünlerle besledik bunları.
Hı hı.
12 çeşit ürünü bir araya getirdik ve bütün hayvanlarımızda bunu kullanıyoruz.
Ancak şöyle bir şey var. Yani sadece bunlar için geçerli değil. İşletmemizde olan bütün hayvanlarımızı biz bu ürünle besliyoruz. Şu görmüş olduğunuz hayvanlar, bunlar 13 aylık ve doğduğu günden itibaren bu ürünü yiyorlar. Yani başka bir şey, henüz 1 kilo yem dökülmedi bunlara. Ne arpası, hayır hayır.
Ekstra bir yemlemeye gerek yok.
Ekstra hiçbir şey yok. Sizin de gördüğünüz gibi tamamı silajlardan oluşuyor. 12 çeşit, yani aslında kaliteli bir kaba yem.
Hı hı.
İnsanlar silaj deyince sadece mısır silajı olarak algılıyorlar bunu.
Evet.
Fakat bu sadece mısır silajı değil. 12 çeşit ürünü bir araya getirdiğinizde sizin fabrika yemine zaten ihtiyacınız yok. Olmaz diyenler işte gelsin baksın, buyursun, görsün. Biz denedik, yaptık, oluyor işte. Ve gayet de memnunuz bu şekilde, yani yem vermeden böyle beslenebiliyorsa bu işten para kazanmamak mümkün değil. Çünkü biz burada kendimiz besliyoruz bunları. 16-17 aylık gönderiyoruz biz kesime. Hiçbir kilo yem vermeden sadece bu ürünlerle doğduğu günden kesime gideceği güne kadar sadece bunu yiyor ve gayet de iyi kilo alıyor. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Evet. Şimdi sevgili izleyiciler, şunu da belirtmek istiyorum. İşletmeye ilk geldiğimizde, sabah erken geldiğimizde hayvanların hepsi yatar vaziyette ve sadece hepsi geviş getirerek bekliyorlardı. Yani mutlu inek dediğimiz, mutlu dana dediğimiz sahneyi gördük. Çünkü hayvanlarda hiçbir stres yok, hiçbir sıkıntı yok. Asidoz dediğimiz problemler yok, tırnak problemleri yok.
Evet.
Hayvan dinlenme noktasına geçmiş, ferah bir şekilde geviş getirmeye başlamış. Hani asıl doğada yaşadığı, doğada hissettiği duyguyu burada yaşamaya başlamış. Bir stres faktörü yok. Yem oldu mu olmadı mı, acaba yem sıkıntı yaratır mı veyahut da işte ruminasyonu, yani geviş getirmeyi tetikleyici faktörler olur mu olmaz mı diye düşünmenize gerek yok. Çünkü işletmeye girdiğinizde ya da kendi işletmenizde de bunu görürsünüz. Hayvanlarınıza baktığınızda yatan hayvanların sayısı ve geviş getiren hayvanların sayısı ortalama %70 olması lazım. Yani 10 tane hayvanın 7 tanesi geviş getiriyorsa eğer yattığı yerde, bu mutlu bir hayvan popülasyonu demek. Burada ben onu gördüm sabah geldiğimde.
Evet.
Hiçbir hayvanda stres yok. Hepsi yatmış vaziyette ve mutlu hayvanlar olaraktı.
Tabii mutlu hayvanlar. Mutlu hayvanlar.
Şimdi hayvanların beslenmesinde özellikle besi danaları, çünkü şu andaki furya olarak söylüyorum bunu. Hani beside çok büyük problem var. Ciddi anlamda sıkıntı var.
Evet.
İşte sütten besiye geçmeye çalışan işletmeler var bu konuda.
Tabii para kazanamadığı için.
Aynen öyle. Süt şu anda hani belki bir rakamlara ulaştı, bir şeyler getirmeye başladı ama maliyetler. Herkesin belini büken sistem maliyetler. Yani yemin çuvalı şu anda olmuş 60 lira.
Tabii.
İthalat geldiği gün, açıklandığı gün 3 lira zam geldi yem fiyatlarına tekrardan.
Evet.
Üreticilerimiz hep bunu diyor. Yani alternatif ne yapabiliriz? Kendi kaba yemimizi mi üretelim? Yoksa dışarıdan hazır kaba yem mi alalım? Ya da rasyon şeklinde mi alalım? Ne yapalım diye bunun arayışı içerisindeler. Biz de buna cevap aramaya çalışıyoruz.
Şimdi besi danalarının beslenmesinde bu uyguladığımız rasyonun dışarısında ekstradan herhangi bir uygulama yapmıyoruz.
Hayır, kesinlikle.
Peki doğduğu andan itibaren mesela bu işletmeye kaç aylıkken geldi bu hayvanlar? Bunların bir analizini yapalım öncelikli olarak da. Bu hayvanlarımız kaç aylıkken geldi?
Şimdi bunların arasında bizim kendi yavrularımız da var. Yani direkt bizim işletmemizde doğmuş olan yavrularımız var.
Hı hı.
Dışarıdan da birkaç tanesi geldi bize. Doğduğu günden itibaren diyelim. Yani doğduğunda kendisinden bir 5 gün büyük olan yavrunun yanına koyuyoruz biz. Ve bu ürünü koklamaya başlıyor. 10. günde de yani seyrederseniz yediğine tanık olacaksınız. Hayvan bunu yemeye başlıyor.
Hı hı.
O andan itibaren yiyor bunu. Yarın kesime gideceği güne kadar hiçbir şey vermeden sadece bununla besliyoruz hayvanımızı.
Evet. Şimdi normalde alışılagelen sistemi analiz edelim bir de.
Evet.
Şimdi normal buzağı doğdu. Annesinin yanında ağız sütünü aldı. Ondan sonra ayrıldı.
Evet. Tamam.
Sonra ne yapıyoruz? Padoğuna koyuyoruz. Önüne başlangıç yemi bir de su koyuyoruz.
Tabii.
Hayvan burada yemle başlıyor hayatına.
Yemle başlıyor.
İlkle başlıyor.
Evet.
Buradaki sistem nasıl o konuda?
Şimdi bizdeki sistem şöyle. Bugün yavrumuz doğdu ve onu aldık, padoğa koyduk. O zaten bir gün biliyorsunuz ayağa kalkmaya uğraşıyor, emmeye uğraşıyor.
Hı hı.
Bu evreyi geçirdikten sonra yani ne kadar süreye ihtiyacı var? 5 günlük bir süreye ihtiyacı var.
Hı hı.
5. günün sonrasında hayvan bunu gerçekten de yemeye başlıyor. Yani dikkat ettiğinizde tamam doyasıya yemese de yavaş yavaş bundan tırtıklayarak, koklayarak yemeye başlıyor.
Ya koklamaya başlıyor bir şeyler.
Tamamen yemeğe geçmesi de 10-15 günlük gene bununla karnını doyurabiliyor.
İlk başladığı günden itibaren hani koklayarak da şey yaparak da bu yemleri yemeye başlıyor.
Tabii. Yiyor. Tabii tabii. Tabii.
Peki sütten kesim evresi ne kadar sürüyor? Mesela annemizden ayırdık, padoğuna koyduk. Burada sosyalleşmesi için bir araya getirdik buzağlarımızı. Belli bir yaşa getirdik. Yani bir ay, iki ay süre geçti.
Evet. Hı hı.
Bu sürenin sonunda emzirme yani süt kesimi ne zaman yapıyorsunuz?
Süt kesimi bizde şöyle. Aslında diğer çiftliklere göre biz biraz daha farklı besliyoruz. Daha önce doğduğu gün anneden ayırıyorduk biz ve bunu biberonla besliyorduk.
Hı hı.
Fakat bunu baktık ki bu çok verimli bir şey değil. Yavruyu annenin yanında bırakmaya karar verdik. Yavru ne kadar süt istiyorsa kendisi anneden emiyor.
Hı hı.
Bunu ne kadar süre yapıyor? 60 gün falan kalıyor. Anneyle beraber 60 günün sonrasında biz anneden ayırıyoruz onu. Kendi padoğuna koyuyoruz. Sabah akşam salıyoruz anneye emmesi için.
Hı hı.
Gene biberonla vermiyoruz. Aşağı yukarı 75 gün falan bu süreç süt süreci devam ediyor. 75 günden sonra da biz hayvanımızı sütten tamamen kesiyoruz.
Evet. Peki Erkek hayvanlar için ağırlıklı devam ediyoruz konumuza. Şimdi sütten kesimini yaptık.
Evet.
Hayvanlar aynı ham maddeyle beslenmeye devam ediyorlar. Yani artı sılajla beslenmeye devam ediyorlar.
Evet.
Kesim yaşına geldiğinde ya da o süreç içerisinde farklı bir uygulamalar yapılıyor mu? Yani tam rasyondan çıkarıp yanına farklı bir ürün koyuluyor mu? Ya da son besiye alınırken kesime gitmeden önceki sürede farklı ürünler kullanıyor musunuz?
Tamam. Biz aslında beslenmeye aldığımızda hayvanlarımız büyüme evresindeyken biliyorsunuz siz hekim olarak hayvan proteine biraz ihtiyaç duyuyor.
Hı hı.
Buzağı bölümündeyken de. O zaman ne yapıyoruz? Biz kendi yapmış olduğumuz orta besilerimizden veriyoruz. Biraz biraz o yeme ilave ediyoruz bu enerjilere, bu silaj karışımına ondan biraz ilave ediyoruz.
Hı hı.
Hayvanı bu şekilde götürüyoruz. Ne zamana kadar? Hayvan 3 aylık oluncaya kadar. 3 ayın sonrasında tamamen bu karışıma geçiyor ve yarın kesime gidinceye kadar bununla besleniyor. Ne değişiyor hayvanda bu süreçte? Yemiş olduğu miktar değişiyor. Yani örneğin 5 kiloyla başlıyorsa bunu 30-35 kilo yiyen hayvanımız da oluyor bizim burada.
Hı hı.
Evet.
Peki şimdi maliyetler hesabına geçelim. Yani şimdi bir danamız günlük canlı ağırlık artışına göre ne kadarlık maliyetle yemiyor?
Şimdi başından sonuna kadar hesap edecek olursak, yani buzağdan itibaren kesime gidinceye kadar düşünecek olursak eğer 10 lirayı geçmez maliyeti.
Hı hı. Günlük.
Başından, evet. Başından sonuna kadar yani
Günlük 10 lira. Başından sonuna kadar. Ortalamayı vurduğumuzda 10 liralık maliyet çıkıyor.
10 lirayı geçmez. Yani bu 10 lira diyorum çünkü bazı yerlerde işte nakliye olayları filan biliyorsunuz bindiğinde biraz yükseliyor bunun fiyatı ve Türkiye haritasının ortalamasına baktığımızda 10 liraya hayvanımızı besleyebiliyoruz.
Hı hı. Günlük 10 lira bir yıl beslediğimizi farz edersek bir hayvanı ne yapıyor?
Evet.
3600 lira ortalama bir rakamla bir dananın beslenmesi maliyeti çıkıyor.
Evet.
Danamızı 2000 liraya, 2500 liraya aldığımızı farz edersek ya da kendi işletmemizde sıfır maliyetle danamıza bakmaya başladığımızda 5000 lira gibi maliyetle danamızı kesime yollamış oluyoruz.
Evet.
Dananın kesiminde yani şu andaki fiyatlara da baz alırsak 7000 lira gibi bir rakamla bir dananın kesildiğini farz edelim ortalama.
Tamam.
Yani işletmenin bu sefer maliyetleri düşürdüğümüz için kar da yükseliyor ister istemez.
Tabii.
Yani günlük 10 liralık bir maliyet hesaba vurduğumuzda bir danadan yıl boyunca 1000 lira, 2000 lira gibi paranın kazanılması demek. Belki daha fazla rakamlar. Çünkü danalardan kiloya göre fark edecek tabii ki gelişimde.
Tabii. Tabii ki.
Şimdi maliyet hesabı yapan işletmeler için güzel bir uygulama. Baktığımızda hani her zaman diyoruz işletmenin maliyetlerinin %70'ini yem karşılıyor.
Tabii.
Yem sebep oluyor.
Hı hı.
Bu maliyeti düşürdüğümüzde karımızı da yükseltmiş oluyoruz.
Evet, aslında siz geçen program yaptığımızda demiştiniz, hesap makinesi hayvancılığı denilen bir şey var.
Evet.
Ve biz bunu orada kesinlikle burada görmek istemiyoruz. Yani bakıyoruz hayvana, sonuçta bu can. Yani bunun hesabını tabii ki yapacaksınız, bundan para kazanacaksınız ama hayvanın da bir canlı olduğunu unutmamak lazım.
Hı hı. Evet.
Ve ben bütün üreticilerimize şunu söylemek istiyorum. Eğer elinizde 6-7 çeşit ürünü bir araya getirip de hayvanınızı besleyebiliyorsanız kesinlikle Yem fabrikalarına mahkum değilsiniz. Yani yem alıp da hayvana vermek zorunda değilsiniz. Ve bu şekilde beslerseniz eğer hayvanınızı, ya çok bir şey istemiyorum. Sadece kendi işletmenizde imkanınız varsa eğer, deneyin ya 2-3 hayvanınızı sadece meraya salın, besleyin. Öbür hayvanlarınızı da yem vererek bildiğiniz gibi besleyin. Hangi hayvanın daha güzel olacağını kendiniz göreceksiniz. Ve siz hekim olarak hayvanlarımızın hepsini şimdi görüyorsunuz.
Hı hı.
Hangisinde bir rahatsızlık var, hangisi içinize sinmiyor? Yani bu hayvan rahatsız, neden işletmede duruyor diye.
Öyle bir hayvan da ben görmedim burada.
Evet.
Yani yıllardan beri beraberiz, gelip gidiyoruz.
Hı hı.
Ben işletmenizde daha o şekilde bir hayvanla karşılaşmadım.
Evet.
Şimdi beslenmeye bağlı metabolizma hastalıkları da var.
Tabii.
Hepimizin başının belası. Yani işte asidozdan bağlı tırnak problemlerinin yaşanması, gebe hayvanlar için yani dişi hayvanlar için ketozisinden gebelik hummasına kadar, yani süt hummasına kadar birçok metabolizma hastalığı yaşıyoruz.
Tabii. Hı hı.
Bunların temel sebebinin hepsinin başında zaten beslenme geliyor.
Tabii.
Böyle bir besleme periyodunda hem besi danaları için hem de dişi hayvanlar için böyle bir metabolizma hastalıkları karşı karşıya kalıyor musunuz?
Hı hı. Aslında kalmıyoruz. Yani neredeyse hiç kalmıyoruz. Çünkü burada zaten beslenmeye dayalı çok fazla hastalık ortaya çıkıyor. Sizin de bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Bu hastalıkların sebebi aslında kullanılan yemlerde kullanılan kimyasallar. Sizin de bildiğiniz gibi işte ayaktan ilgili olsun, işkembeyle ilgili olsun, meme problemi olsun.
Hı hı.
Bunların birçoğu belki de %85'i beslenmeye dayalı oluyor bunlar.
Temelinde. Hı hı.
Ve bizim burada da biz hayvanın zaten doğal dengesini bozmadığımız için böyle şeylerden karşılaşmıyoruz. Neredeyse hiç karşılaşmıyoruz diyebilirim.
Evet. Yani o yönden baktığımızda da aslında maliyetlerde ciddi düşüşlere sebep oluyor.
Tabii.
Yani veteriner masrafı yok, hayvanın kilo kaybı masrafı yok, süt hayvan veren hayvanlar için süt kaybı yok.
Hı hı.
Hani bunların hepsi birer maliyet.
Evet. Tabii.
Hesaba toplam hesaba vurduğumuzda işletmelerin büyük rakamlara çıkmasına sebep oluyor.
Tabii.
Yani 100 başlık bir işletmede 15 tane hayvanda metabolizma hastalığı görülse bunun getirisi sadece ilaç masrafı veya veteriner masrafı olarak değil, süt verimi kaybı, döl verimi kaybı, bir seneki sonra buzağının doğum süresinin uzaması, bunların hepsi bir kayıp olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Tabii ki değil. Hepsi kayıp, hepsi zarar. Tabii. Aynen doğru söylüyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Biz burada süt hayvancılığı yaptığımız zamanlarda da biz dışarıdan gene yemi alıp kullanmıyorduk hayvanlarımızda.
Hı hı.
Süt yemi yerine ne veriyorduk? Biz kendi arazilerimizde ayçiçeği ekiyoruz. Ayçiçeğin silajını yapıyoruz ve yoncanın silajını yapıyoruz. Zaten bu ikisi bir araya geldiğinde bu yemin içinde kullanıldı mı?
Hı hı.
Yani yapma imkanları varsa süt yemine ihtiyacı yok. Bunlar zaten oradan alması gereken proteini alıyor.
Evet, ihtiyacı olan protein zaten o ürünlerin içerisinde var ki fabrikasyon yemlere baktığımızda da zaten temelinde bu ürünlerin barındırıyor.
Tabii. Tabii.
Sadece ne oluyor?
Kullanıldığı açık.
Maliyetleri düşürmek için ucuz yem veyahut da kaliteli yem, hani farkını öğretebilmek için farklı ürünler de koyuluyor. Yani kimyasallar dediğimiz vitamin, mineral Premixler yemin içerisine koyuluyor.
Tabii.
Hani bir karışım. Şimdi mesela siz burada bu ürünün içerisine 12 kalem ürün koyduğunuzu söylüyorsunuz.
Tabii.
Hepsi doğadan gelen ürünler.
Tabii direkt tarladan gelen.
Fabrikasyon ürünlerin içerisine baktığımızda, o pelet formunun içine baktığımızda biliyor muyuz içerisinde ne olduğunu, görebiliyor muyuz?
Kesinlikle göremiyoruz.
Yani belki adam maliyeti düşürebilmek için farklı protein kaynakları kullandı.
Tabii.
Hani bunu bilemiyorsunuz ama buradaki ürün içerisinde 12 tane ürün ve hepsini tek tek cımbızla seçip benim ürünlerim bunlar kardeşim diyebiliniyor.
Tabii. Bazen buraya geliyor işte bu ürünü kullananlar, koyuyoruz tepsiyle masanın üstüne koyuyoruz. Adam baktığında bunun içinde işte ayçiçeği var, patatesi var, ne bileyim işte arpası, buğdayı, her şeyi direkt kendi gözüyle içinden seçip de sizin az önce söylediğiniz gibi tek tek şuraya koyabiliyor.
Hı hı.
Bakın bu ürünler var içinde diyor. Siz kendi gözünüzle gördüğünde bu ürünü, hayvan da bunu yiyor. Ben bunu yemedim demiyor ki hayvan, zaten inkar etmiyor. Size onu ya ete çeviriyor ya da süte çeviriyor. Başka bir şey yapma şansı yok.
Aynen öyle. Karşılığını zaten veriyor bu konuda.
Tabii ki verecek. Aslında birçok hayvancı para kazanamamaktan şikayetçi. Fakat hayvanı ucuza besleyebilirsek sütte de ette de ciddi paralar kazanılabiliyor.
Hı hı.
Ciddi paralar derken kimse demesin yani ben çalışmadan hemen şuraya 100 tane hayvanı koyarsam seneye benim 500 tane hayvanım olacak, öyle bir mantık değil. Ama yetecek kadar paranın kazanılacağına ben inanıyorum. Çünkü yıllardır zaten bu işi yapıyoruz ve biz para kazanıyoruz. Para kazanıyoruz fakat şöyle algılanmasın. İşte yemi zaten kendimiz yapıyoruz. İçeriden ne var? Alıp döküyorsunuz buraya. Tabii ki para kazanacaksınız.
Hı hı.
Kesinlikle öyle değil. Yani üreticiye gittiğinde çuvalı kaça gidiyorsa biz de o hesap üzerinden yapıyoruz ve gerçekten de parayı kazanıyoruz.
Hı hı. Aynı rakamları hesapladığınızda bir üreticiymiş gibi, dışarıdan alan birisi gibi hayvan kasaba gittiğinde veya sütü satışa gittiğinde hesabı çıkarıyorsunuz ve bakıyorsunuz ki kârdayız her şekilde.
Tabii tabii aynı rakamlarla. Tabii dışarıdan alan. Tabii. Aynı, evet, kârdayız.
Peki şimdi bu 12 üründen biraz bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Kış için farklı, yaz için farklı bir ürün yelpazesi var mı? Yoksa standart olarak üretilen bir model mi var? Yani ben sizden ürün almaya başlasam, hayvanlarımı sizin ürünlerinizle beslemeye başlasam, Ocak ayında verdiğim yemle Temmuz ayında verdiğim yem aynı oranda mı olur?
Aynı değerlerde olacak.
Hı hı.
Onu ben size o şekilde anlatayım. Şimdiden başladık aslında bunun altyapısını hazırlamaya. Altyapısı nedir? Biz kesinlikle zaten gübreyi de fabrikadan alıp kullanmıyoruz. Yani kendi çiftliğimizden çıkan gübrelerimizi direkt arazilerimize çekiyoruz.
Hı hı.
Onları oraya yayıyoruz. Bazen yakın çevrelere bizim işimizi yapan kamyoncu abilerimiz var. Onlar gidiyor. Gittikleri yerde müşteriden direkt bize hayvan gübresini sarıp getiriyor.
Hı hı.
Biz bunlarla toprağımızı hazırlıyoruz ve şu anda bizim topraklarımız hazırlandı, ekildi. Allah nasip ederse bu da Nisan'ın sonu gibi Biçilecek bu ürünler.
Hı hı.
Gelecek burada silolanacak. Ondan sonra da yaz mahsulü için çalışmaya başlayacağız.
Evet.
Yani yılda 2 defa bizim silajla ilgili biçimlerimiz oluyor.
Hı hı.
Sadece yıl boyunca devam eden bir tek yonca silajlarımız var.
Hı hı.
Onu yıl boyunca biçiyoruz ama geri kalanları yılda 2 defa yapıyoruz.
Farklı ürünler, kış ve yaz ürünler olarak çıkarıyorsunuz.
Tabii tabii, farklı ürünler. Tabii.
Yani şu demek gerekiyor. Biz yaz sezonu boyunca sılajımızı hazırlayıp paketleyip koyup kış boyunca tüketmiyoruz.
Evet.
Yaz, kış sürekli üretim halinde.
Sürekli üretiyoruz bunu yani.
Hı hı. Hem kış bitkileri hem yaz bitkileri olaraktan, ürünler olaraktan üretim devam ediyor.
Hı hı. Evet ve bu ürünlerle ilgili Türkiye haritasına baktığımızda biz gerçekten bir adım daha öndeyiz. Bölge olarak öndeyiz.
Evet.
Çünkü bizim bölgemiz üretim açısından çok zengin biliyorsunuz. Yani buraları geziyorsunuz.
Hı hı.
Bizim burada tritikale ekildiğinde yani benim boyumu geçer ve başakları silaj yapıldığında görmenizi çok isterim.
Evet.
Şakır şakır tane oluyor içinde. Yani bunu hayvana verin.
Hı hı.
Nasıl olmayacak ya? Yani sadece bu şekilde 2-3 ürünü bir araya getirin. Hayvan olmuyorsa arayın bana, olmuyor bu hayvan. Söylediniz fakat biz bundan verim alamadık diye söyleyin. Nasıl olmuyor? Ben de göreyim o zaman.
Evet. Şimdi ülkemizde hep böyle popülaritesi yüksek şeyler takip edilir. Hani yapılmaya çalışılır. Mesela şu anda eskiden beri olan karamba otunu mesela şu anda Reglas olaraktan üreticilerimiz üretiyorlar.
Evet. Hı hı.
Hani tarlalarına ekiyorlar.
Tabii.
Ekilsin, ekilmesin demiyorum.
Tabii ekilsin.
Muhakkak olması gereken bir ürün ama sadece buna dayalı bir besleme hayali kurmasınlar. Ha ben Reglas ektim, ben karamba ektim, tamam başka bir şeye ihtiyacım yok.
Tabii ki öyle.
Hayvanımı salarım, kurtulurum diye düşünmesinler. Tek yönlü beslemeye giriyorlar gene bu sefer.
Tabii. Karamba tabii ki ekilsin.
Hı hı.
Biz de ekiyoruz. Biz karambaya karşı değiliz. Fakat biz bu ürünleri yedirdikten sonra hayvanın stres atması için onu salıyoruz. Ekmiş olduğumuz araziyi parsel parsel bölüyoruz. Oraya salıyoruz hayvanı.
Hı hı.
Hayvan oraya çıkıyor, işte günlük stresini atıyor, biraz toprakta dolaşıyor, işte biraz yiyor ufak tefek. Böyle olunca hayvan mutlu oluyor.
Evet. O bir ödüllendirme gibi.
Ve tabii, tabii, ödüllendirme gibi.
Hı hı.
Yani öyle ki bizim bölgemizde artık insanlar hayvanlar için o tarlaya çıkmasından dolayı yol yapılıyor. Hayvan ne zaman canı isterse oraya gidiyor, biraz dolaşıyor, geri geliyor. Yani hayvanı mutlu edeceğiz.
Evet.
Kısacası hayvan mutlu olacak ki bizi mutlu edecek.
Aynen. Program başında dediğim gibi hani mutlu hayvanlarla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Evet, tabii.
Bu da sizi mutlu ediyor ister istemez. Yani o hayvanların huzurunu, o rahatlığını gördüğünüzde tamam ben doğru bir iş yapıyorum diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii. Hı hı.
Ki sağlık problemi yaşamayan hayvanlar da insanları çok mutlu eder. Çünkü onun acı çekmesi, hani bunu vicdanen yapıyorsanız eğer, acı çekmesi, tırnak problemi veyahut da gaz problemi yaşayan bir hayvanın sancısını siz de hissediyorsunuz.
Tabii sizde moral bozukluğu yapıyor ister istemez.
Hı hı.
Hadi işte hayvanları gördüğünüz gibi az önce de size söylediğim gibi bunlar 13 aylık. 13 aylık fakat bunlar 480 kiloyu geçen hayvan var içinde. 520 kiloya kadar bu padokta hayvanımız var.
Ve bunlar bu doğal dediğimiz ürünlerle beslendikten sonra hayvanlar mutlu. Bazen geliyoruz burada oturuyoruz, onları seyretmek o kadar büyük bir keyif ki. Yani ben kendim çok mutlu oluyorum. Onları izlerken öyle oynuyorlar, mutlular, huzurlular.
Hı hı.
Bu çok büyük bir keyif.
Evet. Peki şimdi ikinci bölümde Sait Bey'le de detaylı şekilde konuşacağız bunu.
Evet.
Siz de beraber konuşacağız. Şimdi hep yurt dışından bir hayvan getirelim. İşte damızlık hayvan olsun, besilik materyal hayvan olsun.
Hı hı.
Hep dışa bağımlı, böyle dışarıdan işte limuzin, şarole, simental falan, tamam olması gereken hayvanlarımız da gerekiyor. Ama biz şu anda et maliyetlerini hesaplamaya çalışıyoruz. İşi ucuza getirmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Yurt dışından getirdiğimiz hayvan da bize bir maliyet. Bu hayvanların maliyetini düşürmek için sizin de bir projeniz var şu anda başladığınız ve devam ettirdiğiniz ki daha öncesinde de bunun denemelerini yaptınız.
Tabii. Hı hı. Evet.
Bununla ilgili biraz bilgi alalım. Ondan sonra ikinci bölümde de Sait Bey ve siz de tekrardan hayvanlarımızın yanında konuşalım.
Tamam, onunla ilgili hemen şöyle diyebiliriz. Yani eğer bıçaklık hayvan besliyorsanız, bu yerli ırklar dediğimiz onların erkeklerini besliyorsanız eğer, bunları beslemesi o kadar rahat oluyor ki. Yani gene fabrika yemine ihtiyaç duymadan sadece bununla beslediğimizde gördük ki hayvan karkası 300 kiloyu yapıyor. Hayvan size karkas 300 kiloyu yapıyorsa gidip de yurt dışından getirdiğinizde size 750 kilo yapmıyor ki.
O da 350-400 kilo yapıyor maksimum.
Yani ama bu hayvanın bir tanesini alıyorsunuz 2500 liraya, maksimum 3000 liraya, diğerini alıyorsunuz 6000 liraya.
Evet.
Yani arada böyle bir ciddi bir fark var.
Hı hı.
Böyle olunca biz de işte sizin de söylediğiniz gibi Sait Bey'in bu konuyla ilgili ciddi çalışmaları oldu. O size daha detaylı bilgi verecek.
Hı hı.
Onu bu bilgiden mahrum etmeyelim.
Evet.
Onun vereceği bilgi sizin için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Tamam. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
İkinci bölümde de yerli ırklarımıza ait yapılan çalışmalar hakkında Sait Bey ve Hatice Hanım'dan bilgiler alacağız. Reklamlardan sonra bizi izlemeye devam edin.